Yavuz Sultan Selim, 10. Osmanlı Padişahı olarak 1496 yılında Amasya'da dünyaya geldi. Babası 2. Bayezid, annesi ise Gülbahar Hatun'dur. Yavuz, Osmanlı İmparatorluğu'nun geleceği açısından kritik bir dönemde dünyaya geldi. Doğumuyla birlikte, devletin yönetimindeki siyasi mücadeleler ve taht kavgaları da başladı. Selim, küçük yaşlardan itibaren devlet yönetimi ve askeri strateji konularında eğitim almaya başladı. Genç yaşta edindiği bu bilgi ve deneyimle, ileride başarılı bir komutan olma yolunda önemli adımlar attı. Selim, çocukluğunun büyük bir kısmını Amasya'da geçirdi. Bu dönemde güçlü bir eğitim aldı ve döneminin en iyi hocalarından dersler gördü. Selim'in eğitimi, Osmanlı İmparatorluğu'nun gelecekteki padişahı olarak yetiştirilmesi açısından büyük önem taşıyordu. Genç yaşta askeri eğitim alarak, savaş taktikleri ve stratejileri üzerine yoğunlaştı. Selim, aynı zamanda edebi bir yetenek geliştirdi. Şiir yazmayı seven Yavuz, bu alanda da kendini geliştirdi. Özellikle Osmanlı Divan Edebiyatı'nın önemli isimlerinden biri olmayı hedefledi. Bu dönemde Selim'in kişiliği ve karakteri de şekillenmeye başladı. Hırslı ve kararlı bir genç olarak devlet yönetiminde söz sahibi olmayı hedefliyordu. Yavuz Sultan Selim, 1512 yılında babası 2. Bayezid'in tahttan feragat etmesiyle padişah oldu. Ancak bu tahta çıkış süreci pek de kolay olmadı. 2. Bayezid'in tahttan çekilmesiyle birlikte Selim, tahta geçerken birçok zorlukla karşılaştı. Selim'in tahta çıkması, iç politikada da önemli bir dönüşüm sağladı. Özellikle ağabeyi Ahmet'in taht mücadelesi, Selim'in hükümdarlığını tehdit eden en büyük faktörlerden biriydi. Selim, tahta çıktıktan sonra rakiplerini ortadan kaldırmak için sert bir politikaya başvurdu. Ağabeyinin yanı sıra, taht kavgaları nedeniyle zayıflayan devleti yeniden güçlendirmek için çalışmalara başladı. Tahta geçişinin hemen ardından askeri birliklerini yeniden yapılandırdı. Yeni bir askeri düzen kurarak Osmanlı ordusunu güçlendirdi. Bu dönemde devleti yeniden yapılandırma çabaları Selim'in askeri strateji konusundaki yeteneklerini gösterdi. Selim, halkla ilişkilerini güçlendirmek için devletin her kademesinde etkin bir denetim kurmayı hedefledi. Özellikle eyaletlere atadığı valilerin görevlerini dikkatle izledi. Bu dönemde Anadolu ve Rumeli'de yapılan reformlar Selim'in otoritesini artırdı.
İyi bir yönetim anlayışı ile halkın güvenini kazandı. Yavuz Sultan Selim, tahta çıktıktan sonra güçlü bir askeri lider olarak kendini göstermeye başladı. İlk olarak, Doğu'da Safevi Devleti ile olan ilişkileri güçlendirmek için harekete geçti. Selim, Safevi tehlikesine karşı askeri bir sefer düzenleyerek Doğu Anadolu'yu güvence altına almayı hedefliyordu. 1514 yılında gerçekleştirilen Çaldıran Savaşı, Selim'in askeri kariyerinde dönüm noktası oldu. Selim, bu savaşta büyük bir zafer kazanarak Osmanlı İmparatorluğu'nun doğudaki sınırlarını güvence altına aldı. Çaldıran Zaferi, Yavuz'un askeri liderliğini pekiştirdiği gibi, diplomatik alanda da etkili olmasını sağladı. Selim, zaferin ardından Safevi Devleti ile olan ilişkilerini belirleyerek, bölgedeki diğer devletlerle olan diplomatik ilişkilerini güçlendirdi. Çaldıran Savaşı sonrası, Selim'in askeri gücü, Osmanlı İmparatorluğu'nu daha güçlü bir konuma taşıdı. Yavuz Sultan Selim'in en büyük askeri seferlerinden biri de Mısır Seferi'dir. Selim, 1517 yılında Mısır'ı fethetmek için harekete geçti. Mısır, İslam dünyası için önemli bir merkezdi. Selim, Mısır'ı fethederek İslam dünyasında liderliğini pekiştirmek istiyordu. Selim, bu sefer sırasında Memlük Sultanlığı ile karşı karşıya geldi. Mısır Seferi, Selim'in liderlik becerilerini bir kez daha sergilemesine olanak tanıdı. Mısır Seferi, Osmanlı İmparatorluğu'nun İslam dünyasındaki konumunu güçlendirdi. Selim, Mısır'ı fethederek Kabe ve Medine'nin koruyucusu oldu. Bu fetih, Selim'in İslam dünyasındaki liderliğini pekiştirdi. Selim, fetihlerinden sonra Mısır'ın ekonomik ve sosyal yapısını düzenlemek için çeşitli reformlar gerçekleştirdi. Mısır'ın fethinin ardından Selim, burada büyük bir otorite kurarak Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletti. Yavuz Sultan Selim, askeri ve diplomatik başarılara ek olarak etkili bir liderlik tarzına sahipti. Sert ve kararlı bir yönetim anlayışı benimsedi. Selim, düşmanlarına karşı acımasızdı ve bu özellikleriyle tanındı. Bu kararlılığı, devletin otoritesini artırdı ve halk arasında da saygı kazandı. Selim, düşmanlarını alt etmek için güçlü askeri güçlere başvurdu. Ayrıca, yönetiminde disiplin ve adalet anlayışını ön planda tuttu. Selim'in liderlik tarzı, Osmanlı İmparatorluğu'nun geleceği açısından büyük önem taşıyordu. Selim, devletin yönetiminde katı kurallar koyarak düzeni sağladı.
Bu yönüyle, hem askeri hem de diplomatik alanda başarılar elde etti. Yavuz Sultan Selim, cesareti ve kararlılığı ile Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinde önemli bir yer edindi. Yavuz'un iktidar yıllarında gerçekleştirdiği reformlar, devlete olan bağlılığı artırdı. Selim, halkına karşı duyduğu sorumluluğu her zaman ön planda tuttu. Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesi, aynı zamanda kültürel etkileşimleri de beraberinde getirdi. Selim'in liderliği altında, sanat, mimari ve bilim alanında önemli gelişmeler yaşandı. Selim, Mısır'ı fethettiğinde, burada köklü bir kültürel mirasın var olduğunu biliyordu. Bu nedenle, Mısır'daki eğitim ve kültürel faaliyetlerin desteklenmesi için çaba gösterdi. Selim, ilmi ve kültürel alanda ilerlemeyi teşvik eden bir lider oldu. Yavuz Sultan Selim, aynı zamanda din alanında da etkinlik gösterdi. İslam dünyasında liderlik yapma hedefi doğrultusunda, dini otoritesini pekiştirmek için çalışmalara başladı. Selim, Mısır'ı fethetmesinin ardından, dini liderlik rolünü de üstlenerek, İslam'ın yayılması için önemli adımlar attı. Yavuz, özellikle, İslam'ın öğretilerinin halk arasında yayılması için çeşitli faaliyetlerde bulundu. Selim, din adamlarına ve alimlere destek vererek, dinin toplum üzerindeki etkisini artırmayı hedefledi. Bunun yanı sıra, Yavuz Sultan Selim, devletin birliğini sağlamak için çeşitli tedbirler aldı. İçki yasağı gibi uygulamalarla halkın moralini yüksek tutmayı amaçladı. Yavuz, devletin yönetiminde disiplin ve otoriteyi sağlamak için sert tedbirler almayı tercih etti. Bu dönemde, devlete olan bağlılık da güçlendi. Selim'in liderliği, Osmanlı halkı üzerinde derin bir etki bıraktı. Selim, devletin geleceği için her zaman önemli adımlar atarak, Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderini belirleyen bir lider oldu. Yavuz Sultan Selim, sadece askeri başarılarıyla değil, aynı zamanda diplomasi alanındaki yetenekleriyle de tanınan bir liderdir. Selim, tahta çıktıktan sonra, bölgedeki diğer devletlerle ilişkileri güçlendirmek için çeşitli diplomatik hamlelerde bulundu. Özellikle, İslam dünyasında birliği sağlama çabası içinde olan Selim, Mısır seferinin ardından, diğer İslam devletleriyle de ilişkilerini güçlendirdi. Selim, bu süreçte, İslam dünyasının liderliğini pekiştirmek için stratejik adımlar attı. Yavuz, sadece askeri bir komutan olarak değil, aynı zamanda bir devlet adamı olarak da kendini göstermiştir. Selim, Osmanlı İmparatorluğu'nun geleceği için önemli reformlar gerçekleştirmiştir. Bu reformlar, devletin daha güçlü bir yapıya kavuşmasını sağlamıştır. Selim'in ölümü, 1526 yılında gerçekleşmiştir.
Yavuz Sultan Selim'in anısı, Osmanlı tarihinde daima yaşatılacaktır. Onun liderliği ve askeri başarıları, Osmanlı İmparatorluğu'na büyük katkılar sağlamıştır. Selim'in dönemi, Osmanlı tarihinin en parlak dönemlerinden biri olarak anılmaktadır.